Merhabalar değerli arkadaşım, tekrar hoş geldin. Kazanım 43 ile karşındayız. Hazır mıyız? Kazanım 43'e başlıyoruz. Logaritmada denklemlerdeyiz. Hadi bakalım gelsin birinci soru. Şimdi logaritma 2 tabanında x var. Logaritma 16 tabanında x var. Hay hay. Şimdi 16 2 üzeri 4 olarak yazabiliriz. Bir kere ln 16 bölü ln 2 taban değiştirme kuralını uygulamışız. Yani bunu açayım istersen daha iyi görmen için. E tabanında 16 bölü logaritma e tabanında 2. Bu da logaritma 2 tabanında 16 yapar ki 16 2 üzeri 4'tür. 2 üzeri 4, 4'ü başa atar isek bu da ne yapacaktır? 4 çarpı ln 2 tabanında 2, o da 1'dir. Yani sonucumuz burası 4'tür. Eşitliğimizin sağ tarafı 4. Gelelim sol tarafına. Logaritma 2 tabanında x çarpı bu 2 üzeri 4'tür. Değil mi değerli arkadaşım? Derece başa iniyor ama paydaya iniyor. 1 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında x. O da eşittir 4. 4 istersen karşıya atalım. O zaman logaritma 2 tabanında x ile logaritma 2 tabanında x'i çarparsak karesi gelir. 4 ile 4'ü çarparsak 16 olur. Neyin karesi 16'dır? Logaritma 2 tabanında x eşittir ya 4'tür ya da logaritma 2 tabanında x eşittir eksi 4 olacaktır ki buradan x eşittir 2 üzeri 4. Buradan da x eşittir 2 üzeri eksi 4. Tabii ki bunları çarpar isek 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri eksi 4, 2 üzeri 0, o da 1 yapacaktır değerli arkadaşım. Demek ki birinci sorumuzun doğru cevabı neymiş? A seçeneğiymiş. Gelelim kazanım 43'ün ikinci sorusuna. Şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman logaritma 2 tabanında x'e t desek bu da 1 bölü t olacak, doğru mu? Yine bu ne olur? Logaritma 3 tabanında 81 olur taban değiştirme ilkesi gereği. Bu da logaritma 3 tabanında 3 üzeri 4. 4 başa inerse 3 tabanında 3 1'dir. Sonucumuz 4'tür. Eşitliğin sağ tarafı yine 4. Yine aynı şekilde logaritma 2 tabanında x'e ne diyoruz? T diyoruz. T küp çarpı 1 bölü t eşittir 4. T küple bir tane t gider. T kare ne olacak? Eşittir 4 ise buradan ne oluyor? T eşittir ya 2'dir. T dediğimiz ifade nedir? Logaritma 2 tabanda x ya 2'dir ya da logaritma 2 tabanda x eşittir eksi 2'dir değerli arkadaşım. Buradan x eşittir 2 üzeri 2 yani 4. Buradan da x eşittir 2 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 4 olacaktır. O zaman sorumuzun doğru cevabı 4 ile 1 bölü 4 yani D seçeneğidir.
Evet, geldik kazanım 43'ün son sorusuna. Bir sınav sorusu 2012 LYS. Bu sene biliyorsun sınav sorularını sondan alarak soruların içerisine, bölümlerin içerisine, kazanımların ve pekiştirmelerin içerisine dahil ettik. Logaritma 2 tabanda 3x artı logaritma 4 tabanda x kare eşittir 2 diyor. Hay hay. Şöyle başlangıç yapalım mı? Logaritma 2 tabanında 3x diyordu. Tamam. Bu da 2'nin karesi, bu da x kare. Bunlar başa indirirsek 2 bölü 2 logaritma 2 tabanda x olur ki bu da eşittir 2'den. Değil mi? Burası zaten 1'dir. Ne kaldı elimize? Logaritma 2 tabanda 3x artı logaritma 2 tabanda x eşittir 2 kaldı. Tabanlar aynıysa ve arada toplama işlemi varsa çarpıyor idik. Logaritma 2 tabanında 3x çarpı x eşittir 2'den. Bunu karşıya atarsak 3x eşittir 3x kare eşittir 4'ten x kare eşittir 4 bölü 3. Buradan x eşittir artı eksi 2 bölü kök 3 yapacaktır. Ancak ve ancak logaritmanın özelliği gereği üst daima sıfırdan büyük olduğu için negatif 2 bölü eksi 2 bölü kök 3 alabilir miyiz? Alamayız. O zaman tek değerimiz 2 bölü kök 3 yani 2 kök 3 bölü 3 yapacaktır. 2 kök 3 bölü 3 yani 3. sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım nedir? E seçeneğidir. Bu şekilde kazanım 43'ün de sonuna geldik. 44'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.